Arkadaşlar, ülkenin ekonomik kurumunu berkiterek genişletmek en önde tuttuğumuz işlerdendir. Onun için sanayi programımızı durmadan yürütmekteyiz. Tasarlanan fabrikalardan çoğunun temelleri kurulmuştur. Hepsinin kurulup işletilmesi için fence, maliyece gerekenler de bulunmuştur. Geçen yıl içinde yurtta çok gerekli işler görülmüştür. Dış işlerimizdeki arasız çalışmalarımız da genel siyasamıza, ulusal ülkümüze uygun olarak başarılmıştır.